Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 26 Eylül 2024 Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere Süper Loto sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda şanslı 6 adet numaramızı görüyorsunuz. Bunlar 21, 22, 30, 37, 38, 60. Eğer bu çekilişte 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunun kolon bedeli 15 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından herhangi bir numara yok. 10 ile 20 arasından da yok. 20-30 arasından 2 numara var. 30-40 arasından 3 numara. 40-50 arasından yok. 50-60 arasından da bir tane numara çıkmış. Bu şekilde bir dağılım olmuş ekranda görebileceğiniz üzere. Eğer bu çekilişte 2 bildiyseniz 16 lira, 3 bilenler 158 lira, 4 bilenler 2959 lira, 5 bilenler 101.571 lira, 6 bilen kimse olmadığı için 213 milyon TL'lik büyük ikramiye bir sonraki çekilişe devretti. Yarın saat 20'de 10 numara var. Bu şekilde de hafta içi noktaları olacağız. Biliyorsunuz Süper Loto oyunda 1'den 60'a kadar 6 tane numara seçimi yapılıyor. Bunları kendiniz belirleyebiliyor ya da makineye seçtirebiliyorsunuz. Bu çekiliş aslında 20'li ve 40'lı arasından tam 5 tane sayımız çıkmış ve yoğunluk da burada oluşmakta. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle 26 Eylül 2024 Perşembe'nin Süper Loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.